Soruda şunu söyleyeyim, hani sizdeki baskıda da böyle eşitliğin yazıyorsa o eşitsizliğinin tabii takılacağınızı düşündüğüm için değil ama yine de içinizi rahatlatayım. Bir polinomun arkadaşlar ne olur? İki farklı kökünün olması için ne olması lazım? Teğet. Biri teğet olacak ki olsun. Hocam ikisi böyle olamaz mı? O zaman bak tek dereceli olduğu için eksiden başlarsa artıya doğru çıkması lazım. O zaman üç kök geliyor. Şöyle bir ne demiştik? Bir polinomun derecesi tekse böyle olamaz. Limit gereği limit sonsuza giderken orada değişmeli. Eksi sonsuzda farklı, sonsuzda farklı değer alır çünkü e, Px üçüncü dereceden polinomu. Dolayısıyla böyle olmalı. E, o zaman da mecburen muhakkak bir tanesi teğet oluyor bak, bir tanesi böyle geliyor. Tamam, güzel. Bundan sonra o zaman bakalım hemen ne diyebiliriz diye. Sonra bunu gördük teğet olduğunu ya da hani kollar aşağı doğru olsun sorun değil. Her türlü ama bak bir teğetlik durumu, durumu olması gerekiyor. Bundan sonra o zaman ne anlayacağım? Soruda arkadaşlar üç içi dolu. İçi dolu olduğuna göre ben hemen orada bir hamle yapacağım. Bu hamlem de nedir? Tabii ki bu polinomun çarpanı x eksi üçün karesidir. Sonrasında şunlara gel. E, parabolün topu topu iki kökü var. Demek ki bunlardan biri polinomun, öbürü de kimin? E, parabolün. Şimdi dikkat. Bir kere üç kökte birden neye uğramış? Boşluğa uğramış. Bu nasıl mümkün? Demek ki arkadaşlar polinomun kökü eksi iki. Aynı zamanda parabolün de kökü eksi iki. Bu sayede bak eksi iki patladı. iki zaten parabolün kökü o zaman. İşte bak böyle oldu. Ya hocam öyle olmasa kendin görmen lazım böyle şeylerde. İtiraz ediyorsan şunu yapacaksın. Böyle yaptığın zaman bak bakayım parabol çift katlı kök olursa bu payı sıfır yapıyor. O zaman bunun içinin dolu olması lazım. Haliyle bazen kafana bir şey takıldığı zaman uygula olamadığını görmüş ol. Mecburen ne oldu? X eksi üç çarpı x artı iki. Ki x artı iki olsun. X eksi iki de ikisi de payda da olsun ki bu sayede polinom, e, parabol aynı zamanda paydayı sıfır yapsın. İşte mevzumuz buydu. Artık ne yapacağız? Parabol ve polinomu bulduğumuz için baş katsayısı da bir olduğundan katsayılar toplamı P bir. P bir nedir? Bu Px polinomu olduğu için dört çarpı üç on iki. Sonra geliyorum R bir. R bire bakalım. R birde de hemen kontrol ettiğimiz zaman bir artı iki üç. bir eksi ikiden eksi üç oldu. Bunların toplamı da bize dokuz olarak geldi D şıkkı. Şimdi bakalım fx eksi dört verilmiş. O zaman x yerine sıfır yazarsan f sıfır eksi dörtten f eksi dört sıfırdır ve bu asla değişmez. X yerine dört yazarsan f sıfır sıfırdır ve bu asla değişmez. Bu arada işaret değişmediği için böyle bak çift katlı kök gibi sivri nokta. E, normalde hani dediğim gibi mutlak değerlerde o sivri noktalarda tabii ki çift katlı kök değil. Bir tanecik var o dörtten ama çift katlı gibi davranıyor. Sadece bunu söyleyeyim, tamam mı? Aynı mutlak değerlerde. Sen istersen kafan karışıyorsa çift katlı kök de geç. Teknik olarak çift katlı değil, işe yaramalı anlamında çift katlı. İşaret değişmediğinden dolayı. Sonra bunu söyledik.
Ee, bundan sonra ne yapacağım? Burayı sıfır yapan değerim ne? Tabii ki yine x eşittir sıfır. O zaman yine sıfır burada çift katlı. Sonra f eksi dört olmasını sağlayan x değerine bir. O zaman bir kökümde bir geldi. Peki işarete gelirsek, işareti nasıl anlayacaksın? Diyeceksin ki bu fonksiyona birden büyük değerler vereyim. Atıyorum iki verdim. iki verdiğin zaman bak bu da bir işaret anlama yöntemidir ha. Fonksiyonu uzun uzun çizmek istemiyorsan, işaretini anlamak istiyorsan hemen yapacağın şey şu. Son kökün burada bir değil mi? Birden büyük bir değer ver. F e, iki verdin mesela. F eksi sekiz, f eksi sekize bakacaksın. F eksi sekiz, burayı sekiz yapmak için x'e kaç vermen lazım? Eksi dört vermen lazım. Eksi dört de fonksiyon ne değeri almış? Gördüğün gibi negatif. Olay budur. X yerine yazdığın sayıya göre hareket edeceksin. Verilen grafikte yerine yazmak için f eksi sekizi bulmak için x yerine eksi dört yazınca olayı hallettim. İşaretin eksi olduğunu gördüm. Bak bu önemli. Veya ne dersin biliyor musun? Hocam ben grafik o üzerinde düşüneyim. Önce bunu bir dört birim sola öteleyeyim. Zaten yine böyle oluyor. Tamam mı? Bak böyle oldu. Şey pardon. Nasıl o? Ee, böyle oldu. Sonra burada eksi dört demek, eksi demek, x'i eksiyle çarptığın için y eksenine göre simetri demek. Al bak cidden yine eksiye gittiğini gördüm. Yani o da çok uzun bir yol değil. İlk yolda tutar, değer deneme. Ee, en sağdaki kökün sağından bir sayı deneme. Ya da ben böyle grafiğini çizeceğim dersen simetri aldım gösterdim. Dolayısıyla eksiği gördük. X'in kökü sıfır tek katlı. Mutlak x eksi birin kökü bir tek katlı ve eksi bir tek katlı arkadaşlar. O zaman tabloya geldiğimiz zaman e, negatif kökümüz eksi bir tek katlı paydayı sıfır yapıyor. Zaten büyüktür olduğu için hepsi pozitif olacak. Sonra sıfıra geldiğin zaman çift kat buradan, tek kat buradan, artık sıfır tek katlı. E, bire geldik. bir buradan tek katlı, buradan tek katlı. O zaman oldu sana iki katlı. Neyle başlayacağız? F eksi dört x'ten dolayı eksi, x'ten dolayı artı, mutlak x'ten dolayı artı, eksi bölü artıdan eksi, eksi, artı, eksi. Büyüktür sıfır olan yer ne geldi? Eksi bir sıfır açık aralığı geldi E şıkkı. Gerçel sayılarda tanımlı Px ve Rx polinom fonksiyonları ile ilgili orijinden geçen bir Px fonksiyonu. Hemen söyleyeyim. Bir fonksiyon ikinci dereceden diyorsam parabol demektir. Üçüncü dereceden diyorsam yine polinom demektir. Yani derecesi olan tek şey polinom, tamam mı? O yüzden diğerlerine sakın takılma. Hani belki hocam parabol değil, öyle bir kavram yok. Dereceyi biz sadece polinomda kullanıyoruz. Dolayısıyla evet bu bir parabol. Sonrasında mx artı n fonksiyon analitik düzlemin yalnızca iki bölgesinden geçen ancak orijinden geçmeyen bir doğrusal fonksiyon. Px bölü px eşitsizliğini vermişim. bir bölü px eksi rx eşitsizliğini vermişim. Ve buna göre devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi önce şununla başlayalım basitle. Bir kere mevzumuz nedir? Bir doğrusal fonksiyon orijinden geçmiyorsa normalde üç bölgeden geçer. Sabit değilse bak görüyor musun?
Ne zaman ki iki bölgeden geçiyor, işte o zaman sabit olduğunu görüyorum. Bak temsili. Y ekseni, x ekseni. Şöyle bir m'ye sıfır vereceğimi artık o zaman buradan anladım. M sıfır olacak, sabit doğrusal fonksiyon ancak iki bölgeden geçiyor. Ya da şöyle, bilmiyoruz şimdi doğruyu. O yüzden yine temsili çizeyim. Y eşittir n. Bu yüzden m sıfır oldu. Birinci durumumuz buydu. İkinciye gelelim şimdi. Bak bu gerçekten P bölü P, hata yok. Hemen şunu söyleyeyim, bir hatırlatma. Bunun mesela sıfırdan büyük olduğu çözüm kümesini bir durdurup düşünür müsün? Ne biliyor musun? R eksi sıfır. Ama hocam sadeleşiyor, ne anlamı var? Tabii ki anlamı var. Fonksiyonlarda işlem yaparken tanım kümesinde ya da bu tarz böyle paydayı sıfır yapan değerlerde önemli olan ilk halidir, son hali değil. İlk halinde paydayı sıfır yaptığı için R eksi sıfır yazacaksın. Yoksa evet sadeleştirdim bir geldi, ne verirsen ver pozitif oluyor. Ama sıfır hariç. Neden? Sadeleşmiş hali değil. İlk gerçek hali dikkate alınır polinom şey fonksiyonda pardon. Dolayısıyla bu soruda da sana mesajım neymiş o zaman? Sadeleştiği zaman normalde evet tabii ki bir büyük eşit sıfır. Ama ne hariç? Bu fonksiyonun denklemi demek ki x eksi a x eksi b şeklindeki sadeleşmeden evvel burada paydayı sıfır yapan değerlerimiz bak a ve b, bu yüzden çözüm kümesi r eksi a b. Bunlar gittiği zaman evet bir büyük eşit sıfır. Artık bu iki sayı hariç hepsi ne oluyor? Pozitif getiriyor. O zaman polinomun denklemini yazmış olduk. Px'i yazıyorum. X eksi a çarpı x eksi b. Sonra buna bir iki çizgi koyayım. Üçüncü çizgi birçok öğrencimizin maalesef giriş kısımlarında takıldığı ve göz ardı ettiği işte bak bu. Lütfen soruların ilk cümlelerini artık kutu içine mi alıyorsunuz? İşte böyle altını mı çiziyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Bunu bak es geçme. P sıfır sıfıra eşit orijinden geçiyor. O yüzden A çarpı B ne geldi? sıfır geldi. Bu da kenarda dursun. Daha sonra ilginç bir durum daha. bir bölü Px eksi Rx eşitsizliğinin çözüm kümesi de R eksi B eksi iki. Yani reel sayılardan sadece bir elemanı çıkarınca her zaman sağlanıyormuş. Bu nasıl mümkün? Teğetken. Yapıyorum şimdi, bak takip et. Orijinden geçen kolları yukarı doğru olan bir parabol gördün mü? Artık bunu böyle buraya alayım. Şöyle büyükçe de göstereyim. İşte görüntüm bu. Şöyle x eksenini biraz daha uzatayım. Orijinden geçen bir parabolüm. Kol sola doğru mu sağa doğru mu bilmiyorum. Şey pardon. Böyle mi yoksa böyle mi bilmiyorum ama temsil olarak en azından bildiğim nedir? Böyle bir doğruya teğet. O zaman arkadaşlar y eşittir n doğrusu bunun neyi oldu? Teğeti oldu ve tepe noktası. Gerçekten burada şuna dikkat et.
Burada sen tepe noktasının apsisi şurası mesela, buraya R dediğin zaman P R aynı zamanda N değil mi? O zaman N eksi N'den payda sıfır gelir. Bu yüzden sadece burayı çıkar diyor. Çok iyi. Buradan nereye, nereye varacağız? R dediğin sıfır olsun. E, burası hemen sıfır demeyeyim, hatta şöyle diyeyim. E, köklerimiz A ve B ya. Ya A sıfır ya da B sıfır. O zaman birinci durum. A sıfır ise e, ne olacak? Soruda ne demiş? Tepe noktasının apsisi B eksi iki demiş. Bak B eksi iki sıfır. O zaman burada e, diğer kökümüzde ne olur? Zaten B demiştik. Doğal olarak B artı sıfır bölü iki B eksi iki. Yani buradan da B ne oldu? dört oldu. Birinci durum bu. O zaman Px polinomu da buradan cidden ne geldi? X çarpı x eksi dört. Olayımız bu. Sonra n'yi nasıl bulacağım? Yaz yerine e, B dört olduğu için burası bak iki oldu. P iki eşittir n'dir. Çünkü y eşittir n doğrusuna teğet. Yerine yazdığımız zaman ne geldi? iki çarpı eksi ikiden eksi dört. N buradan eksi dört oldu. Bu sayede o zaman m'yi sıfır bulmuştuk. N'yi de eksi dört, p eksi dördü bulacağım. Yazdığım zaman yerine eksi sekiz, eksi dört bu sayede otuz iki oldu. Bu bir. İkinci duruma gelelim. E şimdi parabol şöyle de olabilir ya. Bak böyle de olabilir. Yani B sıfır olabilir. Buraya da A diyeyim böyle. O zaman B eksi iki ne oldu? Bak eksi iki. Fonksiyon gördüğün gibi x eşittir eksi ikide teğet oldu. O zaman diğer köküm eksi dört oldu. Yani ikinci parabol durumunda da B sıfır olduğunda yazıyorum bak. B sıfır olduğunda Px parabolü x çarpı x artı dört oldu. Cidden bir köküm eksi dört. Tepe noktasının apsisi eksi iki. Zaten b eksi iki idi tepe noktasının apsisi. Ve böyle bir denklem. Şimdi artık m'yi ne bulduk? Demin yapmıştık. E, sıfırdı. Şimdi yeni durumda ne, ne çıktı? E, onu bulalım. N de zaten nedir? Tepe noktasının apsisi yerine yazdığım zaman şey ordinatı pardon. E, eksi iki çarpı ikiden eksi dört oldu. O zaman buradan da n ne geldi? Eksi dört. Yani soru benden neyi istiyor? P eksi dördü. P eksi dört ne? X ekseninin üstünde olduğu için sıfır. O zaman iki tane değer bulduk. bir, otuz iki, iki, sıfır. Bu sayede o zaman toplamları alacağı değerin otuz iki geldi. İşte bu şekilde sağlam iyi bir soru. O, o şaka maka altı dakika sürmüş valla. Ee, ama detaylı anlatılması gereken güzel bir soruydu. Yolumuza devam edelim.
Sınav benzeri bir soruda bakalım şimdi. M, N, K, R gerçel sayılar olmak üzere x kare mx artı n, kx kare artı rx artı on iki eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini oluşturan işaret tablosu aşağıda verilmiştir. Ortak çözüm kümesi eksi bir iki kapalı aralığı olduğuna göre R K eksi M N kaçtır diye soruyoruz. Şimdi bakalım x kare artı mx artı n. Burada şimdi aslında güzel bak ÖSYM hani bu soruyu sorduğu zaman eşitsizlikle ilgili buna benzer yani soruyu sorduğunda güzel bir yorum katmıştı. Çünkü şimdi hani neyle başlayacaksın? Baş katsayı burada pozitif. Evet. K'da bilinmiyor ama şöyle anlayabilirsin. Baş katsayısı pozitif olduğu için pozitifle başlayan bak mecburen tabii ki burası gördün mü? Eksi, eksi, artı, artı. Yani aslında birincisi x kare artı mx artı neymiş? Anladığım durumda o eşitsizliğin katsayısından dolayı. Diğeri de o zaman neyle başlamalı? Bak tabloya dahil değil, işaret tablosunda çözüm kümesine dahil değilse eksiyle başlamışız. Yani k buradan eksi. Peki o zaman kökleri çarpımı negatif olan hangisi? Bu cidden doğru düşünmüşüz. Kökler çarpımı eksi üç, on iki bölü k'ya eşit. K buradan eksi dört. K'yı artık yerine yazdım. Tamam, güzel. Şimdi artık kökler toplamı ne? K eksi dört, kökler toplamı da üç eksi bir neye eşitti? Eksi b bölü a, yani eksi r bölü k. K'yı ne bulduk? Eksi dört. Bunlar gitti. R ne oldu o zaman? Bakayım bir içler dışlardan R'de sekiz geldi. Sonra geliyorum N'ye. Kökler çarpımı diğerine ne? Rengi değiştireyim şöyle. dört çarpı iki sekiz. O zaman N bölü bir eşittir kökler çarpımından N de sekiz oldu. Daha sonra bir de son olarak kökler toplamı dört artı iki eşittir eksi M'den M de buradan eksi altı oldu. Artık sorumuz bitti. Eksi altı çarpı sekiz, eksi kırk sekiz, bir de önünde var kırk sekiz, eksi otuz iki. Doğru cevap on altı oldu, D şıkkı. Bir isterseniz siz okuyun arkadaşlar. Ben siz okuduktan sonra yapayım. Çünkü uzun zaten soruda. Sorunun çözümü de uzun. O yüzden bir yerden başlayayım hemen hızlıca. M bölü dört, M eksi N yedi. Tamam. O zaman buradan hemen ne dersin? M eşittir yedi artı N. Hatta şuradan başlayayım. M eşittir yedi artı N. yedi artı N bölü N büyüktür dört. yedi bölü N, e, bir öbür tarafa atarsam bak yedi bölü N üçten büyük oldu. N o zaman buradan bir olabilir. Şimdi başlıyoruz. N bir olursa M kaç oldu? Bunun e, yedi fazlası olduğu için sekiz. O zaman Px polinomu x eksi bir çarpı böyle bir c katsayısı. Rx polinomu, e, pardon bu M'ydi. X eksi sekiz çarpı bir c katsayısı. Rx de x eksi bir çarpı bir böyle d katsayısı yazayım, tamam mı? İşte Px ve Rx bu. Buna göre artık Px eksi a E, dikkat et lütfen. Hadi uzunca senin için yazayım. X eksi a eksi sekiz çarpı d. Sonra p eksi x de nedir? Eksi x eksi sekiz çarpı d oldu. Burada artık bu eşitsizlik büyük eşit sıfır. Diğerini yazıyorum, takip et. X eksi bir çarpı d e, çarpı x artı dört a olacağı için x eksi bir artı dört a e, çarpı d. Gördüğün gibi bu da rx çarpı rx artı dört a. Şimdi bunun kökleri a artı sekiz ve eksi sekiz. Diğerinin kökleri de bir ve bir eksi dört a geldi değil mi? Tabloya yazarken bir durumumuz daha ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakayım bir. Hı. Şimdi arkadaşlar bir eksi dört a mı küçük, eksi sekiz mi küçük? Hadi diğerleri A M N pozitif olduğu için tamam, oraya para, karar verdik. E burada ne yapacağız? Bilmiyorsun ya, bir, bir eksi dört a küçük olur. Eksi sekiz bunun yanına gelsin. bir buraya gelsin. A artı sekiz buraya gelsin. Sonra birinci eşitsizliğimiz bir numara diyeyim. İkinci eşitsizliğimiz. Bir numara hangisi? Kırmızıya bir numara diyeyim. İki numaraya da diğeri diyeyim. Şimdi bir numaranın kökleri neler? Eksi sekiz ve a artı sekiz. Katsayısı ne? Aman dikkat. Eksi bölü artıdan, artı bölü eksiden eksi. Artı, artı, eksi, eksi. iki numaralıya geldiğin zaman d negatif de olsa pozitif de olsa çarpınca d kare olacağı için pozitif geldi. Artı bunun kökü bir. Pay, e, bunun kökü bir. İkisinde de şimdi neye dikkat edeceğim? Eksi sekiz payı sıfır yaptığı için a artı sekizde pay, e, eksi sekiz pardon paydayı sıfır yapıyor. A artı sekizde payı, o yüzden birinin içi dolu birinin içi boş. Diğerine baktığımız zaman full içi dolu olacak böyle. Eksi bir eksi dört a ve bir. Artı artı eksi eksi artı. Şimdi büyük eşit sıfır olduğu yer bunların ikisinin ne geldi? bir ile a artı sekiz geldi değil mi? O zaman çözüm kümesinde on dört tane değer aldığına göre artık m'yi zaten bulmuştuk demin. Kaç? M'yi söyleyelim. sekiz. E sonrasında da a artı sekiz dahil. Aynı zamanda bir dahil. Artı bir diyorum eşittir on dörtten. A arkadaşlar buradan altı gelmiş oldu. Birinci durumda m artı a'nın alacağı ilk değeri on dört bulduk. Şimdi yoluma devam ediyorum. bir eksi dört a belki eksi sekizden büyük. Onu da yapalım bak. Şimdi eksi sekiz burada. bir eksi dört a burada. Daha sonra bir burada. Her türlü bir, bir eksi dört a'dan büyük a pozitif çünkü. E, a artı sekiz de burada. Bunu böyle yazdık. Birinci eşitsizlik, ikinci eşitsizlik. Şimdi hemen kontrol ediyoruz. Yine eksi sekiz, a artı sekiz. E, a artı sekiz payı sıfır yaptığı için problem yok. Eksi sekiz paydayı yapıyor. Sıkıntı. bir eksi dört a içi dolu ve yine bir içi dolu. Artı değil eksiyle başlıyoruz. Çünkü eksi bölü artı, artı bölü eksiydi. Artı, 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 eksi.
Buna da geldiğimiz zaman artı, artı, eksi, artı, artı. İkisinin de pozitif olduğu aralık bir, eksi sekiz, eksi bir, eksi dört a, iki, bir, a artı sekiz. Şimdi kontrol ediyorum. bir eksi dört a'dan eksi sekiz çıkar. Birisi dahil, birisi değil yalnız. O zaman ne oldu? dokuz eksi dört a tane sayı var. Sonra a artı sekiz bir. Burada kaç tane sayı var? A artı sekiz. Böylece on yedi eksi dört a ne oldu? on dört tane sayı. Yani a buradan ne geldi? bir. Şimdi artık ikinci durumda da m yine sekizdi ama a bir oldu. M artı a toplamı dokuz oldu. Bunları da bir fosforlayayım unutmadan. Şimdi bunu böyle yaptık. Devam. Yani Ö S Y M deneme yanılma soruyor. Ee, bayağı hani düzgünce uğraşıyorsun. Benimkisi biraz daha e, uğraştırıcı olmuş, kabul ediyorum yani. Hani şey, hatalı soru şu bu falan filan değil ama canına okuyor yani. Gördüğün gibi yapmam gereken şeyleri biliyorum ama zaman alıyor. E, burayı bir not alır mısınız? Ben müsaadenizle sileyim. Alacağı değerler toplamını unutmayayım da tabii onları on dört ve dokuz diye not edeyim. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durum ne? N'yi arkadaşlar iki verebilirim. M de o zaman dokuz olur bak. N yerine iki yazarsam dikkat edersen yedi bölü iki hala üçten büyük. üç veremem. Tamam, artık abartmayacağız. iki deneme yanılma var. İkinciyi de yaptık şimdi. E, deneme yanılma demeyeyim pardon. Deneme daha doğrusu. Şimdi bunu da yap, yapalım, yapıyoruz o zaman. Px eksi a yazıyorum, takip et. E, polinom Px polinomu ne geldi? X eksi dokuz çarpı bir c diyelim. Rx polinomu da x eksi iki çarpı d diyorum. Şimdi aynı şekilde x eksi a eksi dokuz. E, buralar aynı aslında ama yine de göstereyim hadi, içimiz rahat etsin. Eksi x eksi dokuz e, çarpı c büyük eşit sıfır. Öbürü de bak x eksi iki e, çarpı bir d katsayısı. D çarpı x eksi e, iki eksi dört a şey artı dört a düzeltiyorum. Bu da büyük eşit sıfır. Tablosunu oluşturduğumuz zaman bir kökümüz yukarıda a artı dokuz, e, bir kökümüz nedir? E, eksi dokuz. Burada bir kökümüz e, iki, diğer kökümüz ne? iki eksi dört a. Yine aynı şekilde solunda olursa iki eksi dört a, iki, e, ha eksi dokuz unutmayalım pardon. Eksi dokuz e, sağında olsun iki eksi dört a, sonra iki ve a artı dokuz. Gördüğün gibi böyle yazdım. Sonra bakıyorum şimdi. E, burada yine eksi dokuz payı sıfır yapıyor. Paydayı sıfır yapıyor. Alamam. iki eksi dört a e, zaten bunun içi dolu. ikinin içi dolu. A artı dokuzun da yine içi dolu. Şimdi birinci eşitsizlik. Tabii onu şöyle göstereyim.
Birinci eşitsizliğimiz de bu. İkinci eşitsizliğimizde durumumuz bu. Bir numara, iki numara. Hangisi bir numara bu? Hangisi iki numara bu? Dolayısıyla bunu yaptıktan sonra yine aslında klasik orası. Neyle başlayacağız? Eksi, artı, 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 eksi, artı, artı, eksi, artı, artı. Dolayısıyla iki eksi dört a'dan eksi dokuz çıkarırsam ne oluyor? Ee, on bir eksi dört a oluyor. Ee, birisi dahil, birisi dahil değil çünkü. A artı dokuzdan ikiyi çıkaracağım. İkisi de dahil ne oldu? A artı yine sekiz oluyor değil mi? A artı evet sekiz oluyor. Şimdi A artı sekiz bunların toplamı da kaça eşit olacak? Yine on dörde. Buradan da on dokuz eksi üç a eşittir on dört oldu ve A tam sayı gelmedi. Güzel. O zaman A tam sayı gelmediğine göre bu eşitsizliği alamam. İşime yaramadı yani, tam sayı çıkmadı. Şimdi artık o zaman ne yapıyoruz? Yine burada tabloyu oluştururken artık ne de demin dediğim gibi iki eksi dört a bu sefer solda olabilir. Eksi dokuz onun sağında. Sonra ee, ne vardı? iki vardı. Bir de a artı dokuz vardı. Böyle oldu. Birinci eşitsizliğimiz, ikinci eşitsizliğimiz. Açıyorum. iki eksi dört a içi dolu. İkinci eşitsizliğin. Sonra yine iki, tamam. Eksi dokuz içi boş. A artı dokuz içi dolu. Eksi ile başladık. Artı, artı, eksi e, ve eksi. Sonra geliyoruz diğerine. Artı, artı, eksi, eksi, artı. Böylece bu da ne oldu? iki a artı dokuz. A artı dokuz eksi iki artı birden a artı sekiz. Buradan zaten on dört. A da yine ne geldi? altı. Böylece M'ye ne demiştik biz demin? dokuz. dokuz artı altıdan on beş oldu. üç farklı değer geldi. yirmi üç, on beş daha otuz sekiz oldu B şıkkı. F iki x parantezine alırım bak ben bu soruyu. Hemen söyleyeyim onu peşinen. Çünkü burada f iki x'ler ortak. O zaman x eksi iki oldu. Paydaya baktığımız zaman da iki fx çarpı x artı iki oldu. Şimdi payın kökleri iki var. f iki x'in köklerine lütfen dikkat et. Normalde yazayım sana f sıfır sıfır. F eksi iki o da sıfır. F dört o da sıfır. F eksi iki yapmak için x'e kaç vermen lazım? Eksi bir. sıfır yapmak için sıfır. E, dört yapmak için iki. Bunu böyle yazdım. Sonra e, yine fx köklerin neler? Eksi iki, dört ve sıfır. X artı ikinin köküne eksi iki. Şimdi bunu gördükten sonra artık f fonksiyonunun yukarı doğru gittiğini biliyorum. Evet bu artı. F fonksiyonu evet artı. Sonra x artı, bu da artı. Yani fonksiyon eşitsizlik tablosu artıyla başlayacak. Şimdi çift katlı tek katlı muhabbetine dikkat edelim. Eksi ikiden kaç tane var? Aman dikkat, bir burada var bir burada var. E, çift katlı. Yeşilleri çift katlı, kırmızıları tek katlı dizayn edeceğim ona göre. dört o zaman ne oldu? Tek katlı.
ikiden kaç tane var? ikiden de iki tane var. Çift katlı. Sonra e, sıfırdan iki tane var. O da çift katlı. Güzel. Daha sonra eksi birden e, bir tane var. O zaman onu da böyle yaptık. O zaman arkadaşlar şimdi bakalım olayımıza. Köklerimizi yazarken neye dikkat edeceğiz? En küçük kök eksi iki çift katlı. Payı ve pa- payı paydayı sıfır yapıyor. Böyle yaptım. Sonra gerçi küçüktür sıfır olduğu için hepsini içi boş yapacağım. Devam ediyorum o zaman. Eksi ikiden sonra eksi bir tek katlı. Sonra sıfır çift katlı. Devam ediyorum. iki yine çift katlı. Başka bir şey kaldı mı? Kontrol edelim. Bir de dört var. dört de yine tek katlı. Artıyla başlıyorum. Eksi, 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 artı ve artı. Küçüktür sıfır olan yerine eksi bir ta nereye kadar? dörde kadar. Nereyi çıkarmam lazım ama? sıfırı ve ikiyi çıkarmam lazım. Çünkü dikkat et, sıfır ve iki paydayı sıfır yapıyor. Dolayısıyla doğru cevabım C şıkkı geldi. Px birebir fonksiyon değil. Rx örten, Rx eksi Px de e, iki sonsuz aralığında sağlanacakmış. Birinci öncüle bakalım. Hemen kontrol ediyorum. P örten, P birebir mi? Değil. Tamam, problem yok. R örten mi? Evet, gerçel sayılarda örten. Şimdi neye bakacağız o zaman? E, R eksi P. Aa, burada şuna dikkat et. R eksi P'nin sıfırdan büyük olduğu çözüm aralığı ne biliyor musun? iki hariç her nokta. Dikkat et. R fonksiyonu iki hariç her noktada P'nin üzerinde kalıyor. Sadece iki noktasında çakışıyorlar. Olay budur. Dolayısıyla ne yapacağız? Birinci öncül yanlış diyeceğiz. İkinci öncüle geldiğim zaman R fonksiyonu ikiden itibaren evet R eksi P cidden sıfırdan büyük. iki sonsuz aralığında hep mavi grafik kırmızının daima üstünde. iki de dahil değil bu arada. Rx örten mi? Hemen kontrol edelim. Tabii ki örten, gerçel sayılarda değer kümesiyle görüntü kümesi bak aynı. İkisi de reel sayılar. E, Px bire bir mi? Değil. Tamam. İkinci öncül doğru. Gelelim şimdi üçüncü öncüle. Üçüncü öncülde ikiden sonsuza kadar kontrol edelim şimdi. Rx grafiği daha altta kalıyor. Bak dikkat et, bir tane noktayla bile anlarsın. Şöyle R'ye bak, bir de P'ye bak. iki ile sonsuz aralığında herhangi bir A değeri diyelim bak. R A nerede? Daha altta, P A daha üstte. O yüzden arkadaşlar ne oldu? Bu üçüncü öncülde bir örnekle bile çürüttüm iki ile sonsuz aralığı olmadığını. Dördüncü öncüle geldiğimiz zaman R daha üstte bak. İstersen nokta yap gör. P'nin Y değeri daha altta, R'nin Y değeri daha üstte. Bu arada R fonksiyonu e, örten mi gerçel sayılarda? Evet, değer kümesi görüntü kümesi aynı. P fonksiyonu birebir mi? Hayır. O zaman demek ki iki ve dört bu duruma uygun. E şıkkı geldi.